Peki seçimde evet mührü en çok hangi parti için kullanılacak? Bu noktada MAK Danışmanlık Şirketi'nin yaptığı son anketin verilerini sizlerle paylaşacağız ki 5400 kişi üzerinde uygulanan o anketin sonuçları bundan sonrası için de önemli veriler sunuyor efendim.
MAK Danışmanlık Şirketi'nin araştırması seçmenin 7 Haziran genel seçimlerinde bir kez daha AK Parti'ye oy vereceğini ortaya koydu. Anket 30 büyükşehir ve 24 ilde 5400 kişi üzerinde yapıldı. Deneklere ilk olarak yarın seçim olsa kime oy verirdiniz sorusu yöneltildi. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra seçmenin %47.7'si AK Parti'ye oy vereceğini belirtirken AK Parti'yi %25.3 ile CHP, %14.2 ile MHP takip etti. Seçimlere grup olarak katılma kararı alan HDP ise ankette %9.1'lik oy oranı ile baraj altında kaldı. Düzenli olarak yapılan anketlerde Türkiye'nin en önemli gündem konusu nedir sorusunda ise her ne kadar %24 ile seçim yanıtı verilse de dolardaki yükseliş anketlere de yansıdı. Vatandaşın %16'sı dolar kurundaki artışı konuştu. Çözüm sürecinde gelinen nokta da ankette kendine yer buldu. Süreç dahilinde ankete katılanların %52'si AK Parti'yi samimi bulduğunu ifade ederken %62'si HDP'nin samimi olmadığını belirtti. AK Parti seçmeni 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün aktif siyasete dönmesi konusunda ise kararsız kaldı. %35'i olumlu, %31 olumsuz, %34'ü ise kararsız olduğu yorumunda bulundu.
Kardeşiz biz. Ayrı gayrı
Seçmenlerin tercihi konusundaki en bariz fark ise oy verme kriterlerinde yaşandı. AK Partili seçmenin %48'i ve HDP seçmeninin %70'i adayların kimliği vereceğim oyu etkilemez derken CHP seçmeninin %52'si, MHP seçmeninin %43'ü adaylara göre oy veririm dedi.